Merhaba arkadaşlar, ben Konsolundan Serdar. Bugün sizinle yepyeni bir seriye başlıyoruz. Serinin adı Eğlenceli Modlu Minecraft. Yanımda Aziz var. Evet, Aziz'le beraber çekeceğiz bu seriyi.
<coughs>
Gerçekten güzel olacağını düşünüyorum. Sana şunu atayım bir. Bunlar bonus chest'ten çıktı bu arada. Şunu da atayım.
Abi ben şu yandaki şeye alışamadım ya. Bunu kapat. O'ya bas. Heh abi şey yap. O zaten işe yarar. E'ye bas. O'ya bas.
Tam yaptım. Ya yanlışlıkla inventory modunu yüklemişim.
Tamam.
Bir sürü mod var bu arada. Bizim tanıttığımız modlar var işte. Ne bileyim işte ItemPhysics modu. Şöyle duruyorlar yerde. Şöyle duruyor mesela. Çubuk.
Abi şu amaç ne lan?
<laughs>
Server'ı kurmaktan akasya ağacını kesmesem mi ya? O ak daha iyi.
Kes kafana göre takıl. Ok var zaten.
Bu arada köy var ileride.
Ne var? Aynen, köy iyi seed'de çıktık. Seed de şu beyler.
Abi kazması çok değişik bir şey ya.
Aynen. Bak Aziz'e bakıyoruz şu an. Kaz bir. Bak bak nasıl vuruyor. <laughs>
<laughs>
Abi bu da Mo' Bends modu oluyor arkadaşlar. Örümcekler falan böyle değişik oluyor.
Abi zaten bu mod yüklü değil, demin yükledik.
Aynen. Ya yükleyecektik, unutmuşum. Aa, kömür çıktı ya.
Hadi.
Tamam.
Kömür dönüyor mu Fancy'de?
He. Bak bak takla atıyor.
Hadi be dur geleceğim. Kırma. Geliyorum. Geliyorum, gitme bir yere. Yalnız yapamıyorum ki ben. Heh.
Bak <laughs> ne kadar güzel lan.
Dur bak. Abi tahtayla da kırılmıyor. Vay aa, tamam.
Güzel güzel ya.
Ama Fancy'de oynamak lazım arkadaşlar bunu yapmak için de.
Aynen, Fancy de almanız gerekiyor. Fancy de bilgisayarın biraz daha iyi olması lazım oynamak için.
Yani ben de 88 FPS.
Evet. Ben de 30 da video çekiyoruz yani. Aa, 30 sabit bende. Sabit olduğu için öyle.
Ha.
Şimdi bir O'ya basacağım. Modları bir teker teker göstermek istiyorum. Nasıl gösteriyorduk modları ya? Neyse aşağı doğru ineyim, size göstereyim. Şey var.
Onun üstüne gittim işte ya.
Şey K modu var. International K yok. Yine ne bileyim K modu işte, böyle değişik değişik şeyler var içinde.
O ne lan, bir şey buldum.
ATV modu var. Sonra
Lan abi ne lan bu?
dur bir dakika geleceğim. Kesin K modunun şeyi. Silahlar var.
<laughs>
Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Hı.
Bu ne abi? Üstüne geldim yandım, bu ne?
Abi ne oluyor? Dur geliyorum. Ne taraftasın?
Abi şu taraftayım.
Map'ten bakıyorum şu an evde.
Bak.
Hani? Hani?
Abi bu ne?
Ne?
Creeper var bu dakika.
Aa, K modu. K modu.
Ne var abi?
Abi bunları kırınca lav çıkıyor içinden. Bakın lav çıkıyor bunun içinden. Bunun içine girmemiz gerekiyor. İçinde de o creeper sesi duyuyorum.
Abi creeper sesi duyuyorum.
Buradandır o.
Abi bunları içine giriyorsun.
Ha.
İçinde de bir tane maden var. Ondan bir tane zırh yapıyorsun. Gittiğin her yer böyle yanıyor. Ya da pickaxe yapıyorsun.
Hadi be.
Her vurduğun şey yanıyor. Ya da şey cam yapıyorsun mesela.
Çok havalı.
Kuma sağ tıklıyorsun. Cam şey kum cam oluyor böyle direkt.
Vay be.
O modda yüklemiştim. İsteyerek yükledim yani.
Teknoloji gelişmiş be.
Bu arada gece oluyor. Bir köyde yaşayalım ilk gün istersen.
Abi bence de. Hatta yemek kaynağımızı oradan geçireceğiz gibi.
Hatta şu koyunu kes, şu domuzu keseyim ben.
Fırın lazım. Crafting yapıyorum ben bir tane abi.
Yap. Ben de hiç odun kesmedim söyleyeyim de.
Ana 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 ana.
Ne oluyor lan?
Crafting yaptım, çok havalıyım.
Abi bundaki fırın ne kadar havalı biliyor musun sen?
Biliyorum, lanet olsun ki biliyorum, evet man.
Gel gel, bu ev bizim olsun. Burada böyle, aa burada şey yok mu?
Bir saniye.
Demircici, demirci yok.
Buraya gitmeyelim bence abi. Abi ne yaptın, evi şey yaptım, suladım ya. Demirci yok.
Aa.
Neyse olmasın, gel gerek. Gel çengi.
Geliyorum geliyorum, hadi gidelim. O <laughs>
Oha yok amına koy. Şuraya crafting.
Elim kaydı. Dur bir dakika, hemen bir tane ben edeceğim.
Fırını craft ediyorum. Ben de. Abi bu bana eski fırın verdi.
Bana da aa şeyden dolayı, texture pack'ten.
Oh yok amına koyayım, öyle şey mi olur?
Ya da fırın modu yüklü değil. Doğru doğru, unuttum. Fırın modu yüklü değil.
Fırın modu yüklü değil mi?
Ha, aynen.
Çok da bir şey değiştirmiyor.
Yani biraz havalı gözüküyordu ama o kadar.
Koy göte.
HoloInventory olduğu için şöyle gözüküyor.
Havalı inventory modu mu var?
HoloInventory.
Ha.
Bak.
Biz bilmiyoruz İngilizce.
Chest'in içine koy bir şeyler. Bak nasıl gözüküyor dışarıdan.
Ha.
Elmamı alırım.
Ben de charcoal yapıyorum ya.
İyi. Bende torch var. Bak torch yere atıyorum mesela. Dur şunları bir kır bir. Dur şimdi.
Hı. Abi torç elimizde alınca şey olmuyor mu? Işık vermiyor mu?
Evet, yere atınca da geliyor.
Hadi ya, versene bir. Bir tane torç ver elime.
Bir tane torch vereyim.
Hep mi gitti lan?
Ha al.
Şu eli ana ana ana.
Ha. Ne oluyor lan?
Ana ana ana. Ana ana ne güzel ana ana.
Ne yapalım? Videoyu durduruyorum ben burada.
Gündüz mü olsun?
Tamam. Gündüz yapalım. Video biz bekleyelim ya da şey dışarı çıkalım. Yün falan toplayalım şu köylülerden.
Ha doğru, yün vardı değil mi?
Hı hı.
Videoyu durdurdun mu?
Durdurmadım.
Ha tamam. Abi dur. Torçu şuraya alayım da ben sevdim bunu. Torçla yürürüm.
Köyler bağırmayın.
Yünler. Heh.
Abi zombi var kapıda.
Torçlar var zaten.
Ya, kılıç yapmadık biz daha, neyse. Creeper geliyor.
Ben kendim yaptım da bir tane. Kaç abi kaç.
Nasıl patlıyor bak, bak nasıl patlıyor bak. Kafasını böyle vıcı yapıyor, vıcı yapıyor. Aha bak kafası düştü.
Oh.
<laughs>
Arkamda arkamda.
Oh.
Oh.
İşbirliğiyle işbirliği.
Oh.
<laughs> Bende kılıç yok.
Aa. Abi. Of, Spider'a bak lan, tipe bak.
Hani lan? Ay çok korkunç değil mi?
O ne lan?
Oğlum. Ağzını ettim. Zaten korkuyorum senden. <laughs>
<laughs> Uç. Uç arkacı ibne. Ya nerede ana? Oha asker lan bu.
İndir indir. Abi.
Ya da bende tekstür pack'ten öyle.
Abi okçu da var orada.
Abi ya yün yok ki köyde.
Fakir köy.
Koşuşa.
Spider geliyor. Oh.
Gaza geldim sana vurdum.
Fark etti. <laughs> Abi her Spider kaynıyor.
Abi. Abi game rule açmadık.
Açma, boş ver. Öyle dedin öyle mi olur oğlum?
Abi
Bize yakışmaz.
dur bir saniye, yemek lazım bana ya.
Yemek mi? Al iki tane.
Abi ben dışarı çıkıp havuç toplamam lazım. Dünyanın en zor görevi.
Ben <laughs> potato.
Ya da patates toplayacağım. Sonra hemen dikeceğim. Dünyanın en zor görevini yapıyorum şu an.
Evet.
Artanlarını da pişireceğim. Lanet olsun, çok proyum.
Evet. Şimdi ben de kılıç yaptım. Aziz'i korumam gerekiyor. Görevim bu.
6 tane patates. Hemen fırına koymalıyım. Aa!
Ah! Ben domuz kesmeliyim.
Evet.
Ah, gece gece bu işleri yapmak çok tehlikeli aslında ama ölebiliriz yani. Oo, skeleton beni gördü. Tehdit tarafından fark edildim. Oho oho, sıkıyorlar. Sıkıyorlar başkanım. Aa aa aa. Hareketlere bak.
Bir saniye, videodaydık değil mi? <laughs>
Aha.
Şey.
Aziz skeleton var.
Ana. Ana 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 ana.
<laughs>
Ulan uç.
Öldü mü? Öldü.
Parçacıklara ayrıldı ibne. O şerefsizdir, o cibiliyetsizdir.
Lan. Kafası düştü.
Karı ya.
Hayır creeper patlama patlama patlama. Oh oh, örümcek düştü kafama.
Onun götünde oh.
Hı.
Ananı sikeyim creeper.
Kafası.
Oh, oh. Ananı Oğlum böyle şişti şişti.
Ne oldu? <laughs> He, kafası böyle oynuyor değil mi?
9 ay 10 gün oldu lan.
Havuç.
Bir tane çor.
Gelme. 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 Gelme.
Abi kapıyı kapatamadım. Özürlü kapı kapatamayışı.
Ben havuçları dikmiyorum, alıyorum ben bunları, kaçıyorum.
Ben havuçları alıyorum, dikmeyeyim mi?
Sen bilirsin, dik istersen. Aa, köylü zombi de gözükmüyormuş bu arada. Mo' Bends modu. Oh! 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 Arkamdan girdi şerefsiz.
O ne amına koyayım? Örümcek değil ki abi.
Abi aynen.
O bildiğin şeyden kaçmış. Metin 2'den kaçmış.
<laughs>
Metin 2'den kaçmış buraya gelmiş.
Metin 2'den kaçan örümcek.
Kendi imkanlarıyla da ürememiş o. Kaçmış o.
Aynen. Bir dakika, videoyu durduruyorum bir dakika.
Naçiz.
Başladım video. Evet, video başladı galiba şu an. Aziz neredesin?
Uç. Abi köydeyim.
Hadi canım bir bak. İnanamıyorum yani. Burada creeper patlamış, hemen çöm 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 itemlara. Creeper patladığı yere gidin alın abi. Öyle bir şey var bizde. Vallahi fazla yaratık yok çünkü peaceful'dayız şu an. Aha, kürek var elinde. Zombinin.
Peaceful'dayız. Yaratık yok.
Ha, no, normal şey işte easy'deyiz.
Çok. Evet. Serdar'dan Minecraft öğreniyoruz. Benim ob zil çaldı ya. Bir saniye. Kesin kargom geldi. Geliyorum.
Tamamdır. Az gittiğine göre biz de şu kütüphaneleri alalım. Ne kadar güzel bir seri olacak diye düşünüyorum yani. Etrafı biraz sonra inceleriz sabah olduğunda. Çünkü arda arda sürekli çekeceğiz videoları. Sürekli arda arda çekeceğiz. Aziz de mouse almıştı. Aziz'i korumam lazım. <laughs> Şimdi şu örümcekle kapışacağım. Gel buraya. Mal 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 mal. Oha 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 oha. Yavaş lan yavaş. Ne oluyor lan? Oğlum zombi artışı var. Aziz AFK diye mi dalmıyorsunuz lan? Aziz'e dalma. Aziz'e dalmayın. Buna izin veremem. Vallahi dalmıyorlar Aziz'e. Helal lan. Adam çıktınız. Sevdim sizi. Hayır. Aziz'in hayatını kaç kere kurtardım. Çok zor durumda. 3 tane mi?
Şu amına kodumun şeyinde niye kargom olmaz?
Ne oldu lan?
Niye?
Aziz, senin hayatını korudum.
Ne yaptın bana?
Zombiler 4-5 tane zombi giriyordu sana. Hepsini kendime çektim ve hayatını kurtardım seni. Arkanda spider var.
Amına kodumun spider.
Aa, kafası düştü.
Oha kafası koptu yere atıyor. Yok amına koy.
İndir indir indir.
Ne oldu? Yanıyor. Ne ananı ananı alıyor?
Ha, kol düştü.
Geceleyin böyle yapmıyordun. İt.
Aa, Ender Ender Ender.
Fantazi ya.
Ne yapalım şimdi Aziz? Ev mi yapalım yoksa
Bence madene gidelim.
direkt madene gidelim değil mi?
Aynen.
Tamam.
Ben bir tane daha sword craft edeceğim ben. Hatta 2-3 tane daha.
Ben 2-3 tane pickaxe craft etmem lazım.
Taş lazım bana abi. Taşım yok, buradan kıracağız artık yapacak.
Gel gel, bende bir sürü var.
Tamam. Lan it!
<laughs>
Ne yapıyor köylüme? Oç! Amına kodum iti.
Abi.
Bir baktım benim köylüme dalıyor yavşak.
Burası bizim köy lan. Bak bak köy, bak bizim eve girmeyeceksin tamam mı arkadaşım? Çık dışarı. Çık bakayım.
Street, street lan.
Çık bakayım. Çık lan. Çık. Bak vurmak istemiyorum sana.
İşgal ettik.
Şiddet kullanmak iste Aziz, ittirme adamı. Çıkar mısın lütfen lütfen lütfen.
Bir dakika.
Bak lütfen. Hadi. Görüşürüz arkadaşım. Yarın çay içmeye geleceğim size. Hadi görüşürüz. Şimdi ne yapalım? Ben bir chest'e boş boş şeyler atayım. Şunu at, şunu at. Aa, leather tunic çıkmış.
Taş lazım bana, taş at bana.
Al al. Lan. Yarısı şeye gitti taşların. O çıkmış.
Oyu kapat abi.
Dur kendimi alıyorum beyler. Ne kadar attıysam. Bir 25 tane vardı galiba, aynen. Az da yarısını attığımı düşün. Evet böyle. Lan ne oluyor? Kim kaç? O oynamayın lan kapılarla. Sonra biz uğraşıyoruz bunlarla. <laughs> Siz ne yazmış buraya? <laughs> Aa. Güzel. Tamam. Aziz OptiFine keyfini yapıyor hani.
Am ne oluyor lan? Ha.
Şimdi ben kendime bir de pickaxe yapacağım.
Kürek yapma gerek yok.
Yaptım.
Bir tane daha kazma yap.
Bir tane daha kendime şey yapacağım. Biraz daha stick lazım. Biraz daha şey yapayım ben. Kürek yapayım bir tane de. Balta yapmaya gerek var mı? Bilmiyorum.
Balta yapmaya gerek var da şimdilik yok.
Ya giderken şey yapalım ya. Bir odun kıralım.
Giderken bizim Hüsnü amcaya uğrayalım oradan.
He, alalım baltayı. <laughs> Giderken şey yapalım dediğim gibi bak. 2-3 tane ağaç kıralım. Lazım oluyor çünkü madende. Sen biraz sandstone aldım blok olsun diye. Raw pork chop kalsın şurada ya da at şunu da ya. Baked potato da ya. Ben çok tesisatlı giderim ya madene falan böyle.
Ha.
Hadi gidelim.
Hadi.
Ne yazdın ya lan? <laughs> Oh, Messi. <laughs> Dur ben buraya ev diye kaydedeyim de şeyden.
Nasıl yapıyoruz? C mi X?
B B.
B mi?
Home.
B.
Home.
My
Dur.
home
Home sweet home.
my sweet
Home sweet home yazdım, hadi gidiyoruz. Lan gözlerin çok tatlı.
sweet sexy home.
Neden böyle? Home sweet home yazdım.
Yani benim
<laughs> Cümle kuruyor. <laughs> Roman yazıyor.
<laughs>
<laughs> Aziz roman yazıyor.
My home my sweet sexy home yani ev.
<laughs> Sadece ev yazsan olabilirdi biliyor musun? Aslında.
Evet. Aha komur buldum la.
Komur mu?
Ha, altta.
Bence buralarda bir tane temple olması lazım bu kadar büyük bir çölde. Bana sorarsan. Ama bulamayacağız.
Abi bence demir bulalım, demir kazma yapalım, demir kazmanın altın bulalım.
Ben torch gun yapacağım. Şey var mı? Var barut. Barut var değil mi?
Nasıl yapılıyor?
Yaparız ben biliyorum.
Adam pro.
Yani şimdi bizim hayat felsefemiz... Nereye gidiyorum?
Abi 40 FPS'e düştü aman tanrım. Aha yine buldum lan bu lav çıkan şeyden. Ne kadar proyum lan ben.
Aziz sen o musun lan? Ha olsun. Oo, aha şey buldum.
Abi lav çıkıyor.
Za.
Aa iron.
Ay, ben korktum. Arkanda şey var galiba. Creep.
Aman kodum.
Şey orada şey var, dikkat et. Witch.
Sağ tık yaptım, blokladım.
Witch var orada bir yerde. Aa kafası.
Kafası Yok oğlum o da patladı.
Kafası. <laughs> Kafası geldi. <laughs>
Abi ana ana. Bu ne lan?
İşte bu, onu al, onu al, onu al, onu al.
Bu ne? Abi lava düşer mi?
Dur dur, hayır şey onu kıramıyorsun galiba. Pickaxe kır, şeyle kırılıyor iron'la.
Iron dur, iron koyun fırın.
Fırın yap.
Craft bir tane daha dur.
Ya ağaç kıracaktık hani.
Ya, bir şey.
Neyse boşver. Direkt girdik biz bizim.
9 tane taşım var, tamam. Bir tane şey.
Örümcek sesi alıyorum ben. Ah, iron.
Abi iron'ları getirsene, şunun üstüne ekleyelim. 3 iron var burada.
Tamam dur.
Aman kodum zombisi. Kafası kopuyor, don yine dalıyor.
Ha hep öyle onlar. Tamam ben de gideyim.
Ana ana ana.
<laughs>
Sikim hiç. Diyorum lan. Stick çıktı içten.
Korktum lan.
Oluyorum lan. Ha zehirden ölünmüyordu ama yarım kalp kalacak.
Bir kere vurursa öleceğim yani diyorsun.
Yani.
Bana da zehir attı. Benim neden çok kalbim gitmedi? Sen mi emdin acaba benim zehri?
Nasıl bir fantazi lan bu?
Emerler yani böyle yılan ısırdığında falan.
Iron şeyi buldum bu arada, şey yaptım. Kazmayı kırıyorum. Ana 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 ne oldu lan? Beni görünce canlandı.
Kim lan? Ne oluyor?
Bu ne abi bak.
Bir şey...
Bir sik çıkmadı.
Hacklendik.
Abi bizi yemişler abi.
Aa.
Böyle öküzün treni baktı gibi baydı.
He, neden çıkmıyor acaba?
Baba bak böyle bakayım, böyle bakayım.
<laughs> Tamam. Bu videoyu burada bitirelim isterseniz. Bir dahaki bölümde devam edeceğiz. 15 dakika 15 dakika çekmeyi düşünüyorum ben. Ya da daha fazla sürdü bu sefer.
Ve bu 15 dakika mı oldu?
Yok, daha biraz çok bir iki dakika daha uzun sürdü. Neyse, bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.